Şimdi 3-4 gündür televizyonda izlediğime göre Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda hakikaten manda yoğurdunun çok iyi olduğunu, bazı hastalıklara iyi geldiğini söylüyor. Eğer Sayın Cumhurbaşkanımız kabul ederse bir ay sonra ona bir kova buradan manda yoğurdu göndermek istiyorum. Bunu yetkililerine ulaştırsınlar. Ben bir kova manda yoğurdu göndermek istiyorum. Mandayı ben 2 sene oldu bunları Afyon'dan aldım geldim. Öyle bir ihtiyaç doğdu. Burada her şey var, bir manda yok. Çünkü gölümüz de var burada. Tam bunun için çok güzel. Ama benden başka kimseyi yanına sokmuyor. Sağımını ben yapıyorum, bakımını ben yapıyorum. Ben mesela bir gün bir yere gittiğim zaman bunların yanına kimse sokulamıyor. Aynı elbiseyle varıyorsun yanına. Sağdan soldan çok istek var. Yoğurtu, sütü, yoğurdu, kaymağı. Bazen işte kanser hastalarına iyi geliyormuş. Yeni doğan çocukların kemik gelişiminde çok faydalıymış falan. Bunları tabii duyuyorlar. Ben buradan mesela Aydın'a, Denizli'ye, Alaşehir tarafına, Manisa tarafına oralardan geliyorlar yazın sütü arttığı müddetçe. Yani çok fazla sütü olmuyor bunun. Bunun günlük en fazla çok iyi bakılırsa 6 kilo süt veriyor bu. 5,5-6 kilo süt veriyor. Tamam. Gel. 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 Ne oldu? Nereye gidiyorsun sen ya?
Gel. Gel buraya. Buraya gel.